Her şey mevsimine göre çok güzeldir. Hele kışın daha daha güzeldir.
Burası Tunceli Pülümür Vadisi ve e, Tunceli'de yola çıktık. Yolda yavaş yavaş gelirken keçilere, geyiklere falan denk geldik. İşte sonra geldik, en son durağımız Ağlayan Kayaları gördük. Yani hava soğukluğu tabii çok soğuk olduğundan dolayı Ağlayan Kayalar tabii ayrı bir yeri var tabii ki. Yani buranın buzu şu anda yani bir beş metre on metre gibi bir buz kitlesi var zaten. Tabii Tunceli'nin ya, e, yaşam ortamı çok farklı tabii, havasından, doğasından çok güzel yani.
Buranın dört mevsim kendine has güzellikleri vardır. Bu rotamızı Pülümür Vadisi'ne çevirdik. Burada bulunan ağlayan kayalar soğuk nedeniyle buz tutmuş. Burada resimler çektik, videolar çektik.
Diyarbakır'dan Erzincan'a doğru gidiyorum. Tunceli'nin Pülümür yolunda ağlayan kayalara rast geldik. Komple buz tutmuş gördüğünüz gibi. Güzel bir yer. Gelip görmek lazım. Buralar güzeldir. Ama ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Ağlayan kayalardan sular şarıl şarıl akıyor zaten. Gördüğünüz gibi.